Merhabalar.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün e, yaşam koçluğundan bahsedeceğiz. Yaşam koçu nedir? E, ne gibi durumlarda yaşam koçuna danışılır? Ve e, psikologla yaşam koçu arasındaki fark nedir?
Evet, e, genel olarak aslında e, toplumumuzda e, henüz bir psikoloğa gitme konusu tam böyle kabul edilememişken, daha yeni yeni benimsenmişken bir de yaşam koçunun çıkması ortaya biraz böyle e, bu yaşam koçu da nedir konusunu havada kalmasına sebep oldu doğrusu.
Evet.
E, günümüzde biraz daha e, bir psikologdan destek alma ya da bir terapiye gitme, çeşitli grup seanslarına katılma gibi durumlar biraz daha normal karşılanmaya başladı ki normal olması da bence son derece normal aslında.
Normal.
Ee, ama koçlukla e, bir psikologdan aldığınız destek arasında e, tabii ki farklılıklar var. Ne gibi dersek, şimdi öncelikle e, şunu söylemek isterim. Eğer e, ciddi bir hani ruhsal probleminiz yoksa ya da e, sizi böyle hayatınızı, günlük yaşamınızı ciddi oranda etkileyecek bir durumda değilseniz henüz ama kendi içinizde kendinizi keşfedemediğiniz durumlar varsa, bir hedef belirlediğiniz ama o hedefe belirlemek için nasıl bir yol haritası çizmeniz gerektiğini tam olarak bilmiyorsunuz ve birisinden destek almak istiyorsunuz, profesyonel bir destek istiyorsunuz. Tam da bu noktada koç size bir yoldaş olacak kişi oluyor aslında.
Yani e, çok güzel özetledin bütün konuyu. E, ben en başına geri döneceğim. E, dedin ya, e, günümüzde biraz daha e, psikolojik destek almak, psikoloğa gitmek e, eskiye oranla daha kabul edilebilir bir durum oldu.
Evet.
E, bunların e, daha da benim gözümde en güzeli bu desteği alan insanların bunu söylemekte artık bir sakınca görmüyor olmaları. Yani bunun ne kadar e, aslında tıpkı başı ağrıdığında doktora gittiğinde ya da herhangi bir e, fiziki bir ağrı hissettiğinde e, bakıp hangi e, bölümdeki doktora gitmem gerekiyor diye e, ona göre randevusunu alıp gidebiliyorsa aynı şekilde psikoloğa da artık e, ihtiyaç ihtiyacı olduğunun farkına vardı insanlar ve bunu da söylemekte bir sakınca e, görmüyorlar ki yok da zaten.
Evet.
E, yaşam koçuyla e, psikolog arasındaki en önemli e, farklardan bir tanesi, yaşam koçu psikolog gibi teşhis koymak maksadıyla e, danışanını dinlememesi.
Evet, kesinlikle bir hastalık teşhisi koyma e, amacıyla bir seans yapmıyor aslında koç.
Evet. Evet, senin de dediğin gibi e, hayatında belli hedeflere ulaşmasına yardımcı olmak, yol göstermek, adım atmasını sağlamak belki de. E, belki de hayatında bugüne kadar hedef koyması gerektiğinin bile farkında olmayan insanların aslında e, böyle bir yaşam amacı olması gerektiğinin de farkına vardıran kişi de olabilir aynı zamanda.
Evet, yaşam amacını belirlemenin ya da farkındalığını arttırmanın da bir yolu.
Evet, bunun zaten belli e, şey değil bu. E, Hepimiz bir yerlerde birilerine aslında e, bu anlamda koçluk yapmış olabiliyoruz hayatımızın belli dönemlerinde. E, Ama bunun e, belli bir tekniği var. Bizler de bunun eğitimini almış insanlar olarak. E, Belli teknikleri var, belli uygulanması gereken prosedürleri var ve e, se- e, psikolog gibi bir e, Hipokrat yemini olmasa da e, bunun da bir disiplini ve bir e, etik anlayışı var açıkçası.
Evet. Evet, bir bizim de bir ev yeminimiz var ayrıca tabii ki.
Aynen, evet, bir yemin e, aynı şekilde evet yemin ettik denilebilir.
<laughs> Etik.
Çünkü sonuç itibariyle e, insandan ziyade kişiyle ilgileniyoruz. Kişiyle ilgilendiğimiz için de e, tamamen şahsa munhasır bir hizmet veriyoruz da denilebilir.
Evet. Kesinlikle. Yani bu e, kişiye özel bir hizmet ve her ne olursa olsun bir nasıl terapide e, kişinin e, danışanın hakları saklıysa burada da bir danışan e, neticede her türlü hakları saklı oluyor.
Hasta hakları.
Şunu da eklemek istiyorum aslında. Hani dedi ya günlük yaşantımızda çokça koçluk da yapıyoruzdur diye.
Hı hı.
Daha çok mentorluk yapmayı daha çok seviyoruz biz. Yani böyle e,
Tabiri caizse akıl vermek mi diyelim.
evet biraz böyle kendi yaşamlarımızdan örnekler sunmak, e, hatta bazen böyle çeşitli metaforlarda bulunmak, işte bir şeylere benzetmek gibi.
Evet.
Bu durumlar daha çok günlük hayatta e, insanların tercih ettiği şeyler. Ama koçlukta biraz daha e, kişinin e, soruların cevaplarını kendinin bulması sağlanıyor aslında.
Evet, dedik ya, hedeflerine gidecek adımı atmasının aslında yolunu açmak. Yani e, o hedefe ulaşmak için ya da o içinde bulunduğu durumu böyle böyle yaparsan çıkarsın, böyle böyle yaparsan kendini iyi hissedersin gibi değil.
Değil aslında.
E, bunun çözümü senin içinde ama zaten e, orada yardımcı olunan ve çözülmesi gereken kısımda e, problemin sahibi olduğun gibi çözümü de sende, işte ben de o çözümü bulmana yardımcı olacak kişiyim.
Evet ve öyle bir şey oluyor ki e, kişi Kendi çözümünü, kendi durumunu kendi ağzıyla kendi söylüyor <laughs> neticede.
Evet, işte işin eğitimini almak, tekniklerini uygulamak da bu kısımda zaten işe yarıyor.
Evet.
Yoksa şimdi eminim birçok dinleyen insana bu şey gelebilir, havada kalabilir söylenilen şeyler. Nasıl olacak yani, çözüm zaten bendeyse, ben onu biliyorsam zaten uygularım. Niye gidip bir başkasına sorayım gibi düşünebilir ama
Ama işte bu nasıl diyeyim, şöyle bir durum da var. Lafını bölüyorum ama yani aslında bilgi her türlü içimizde kısmına geliyor bu. Evet içimizde ama farkında mıyız? Yoksa insan e, gerçekten büyük bir mucize ve her şeye muktedir. Gerçekten her şeyi yapabilecek kapasiteye e, sahibiz.
evet.
Yeter ki e, farkındalıklı olalım ve o isteği içimizde barındıralım.
Sokrates'in de dediği gibi öğretmenler öğrencilerine bir şey öğretmezler diyor. Onlardaki bilgiyi açığa çıkarmalarına yardımcı olurlar.
Tam da bu işte.
Evet.
Bir koçun yaptığı da aslında tam olarak bu. Bir psikolog ne yaparsa onu konuşursak, aslında bir psikolog danışanını ya da hastasını diyebiliriz burada. Ee, yaşadığı olayları, geçmişini dinleyerek daha çok, e, evet daha çok çocukluk travmaları çok daha fazla olduğu için oraya da inmek gerçekten psikolojide çok önemli.
Çocukluğuna inerek. <laughs>
Ee, oradan ilerleyip teşhisi koyup daha sonra tedavi kısmına geçer. Ama bir koç e, geçmişe odaklanmaz, e, bir teşhis koymaz, tedavide uygulamaz. E, doğrusu burada yapılan şey sadece farkındalığı artırıp e, bundan sonra bununla ne yapacağına karar vermeni sağlayan kişi oluyor aslında.
Yani e, bugünkü içinde bulunduğun durumdaki hissettiğin sıkıntıyı çözmeye çalışarak geleceğine yön vermek.
Kesinlikle.
Geçmiş geçmişte kaldı. Onu bıraktık zaten.
Evet, onunla ilgilenmiyoruz.
Kesinlikle. Bugünkü sıkıntının çözümüne odaklanıp ve bunu da başta kendi inancınla bunu halledebileceğine, onu halletme gücünün zaten içerisinde var olduğuna, o keşfe çıkmak aslında biraz da, o keşfi bulmasına yardımcı olmak ve geleceğini de planlamasına yardımcı olmak gibi bir görev mi diyelim?
Evet. Yani ben yol arkadaşını daha çok seviyorum doğrusu.
Çok güzel, evet.
Ee, genelde öyle de tabir edilir ya aslında e, kişinin bir feneri var, e, koçun da bir feneri varsa sizin görüş alanınızı biraz daha genişleten, e, yolunuzu daha çok aydınlatan bir yol arkadaşı olur aslında koç.
Karanlık odayı aydınlatmak için aslında. Çünkü hepimizin içerisinde bir takım e, var olduğunu bile bilmediğimiz, e, çünkü oranın ışığı olmadığı için göremediğimiz e, karanlık alanlarımız var.
Evet. Evet.
Belki e, oranın keşfedilmesine sıkıntımız olabilir, belki de e, sorunumuzun asıl kaynağı olabilir. Bazen de şöyle bir durum yok mu? E, sorunum var mı yok mu bunun farkında bile olmayabilirim.
Yani hayat kalitem, e, normal hayatımı sürdürürken bir kalitesizlik söz konusu.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şeye kendimi tam olarak adapte edemiyor olabilirim. E, yaptığım hiçbir şeyden tam olarak mutlu olmuyor olabilirim. Yani e, yaptığım birçok şeyin anlamı olmayabilir. Belki de sabah kalkarken e, inanılmaz bir mutsuzlukla, bir e, amaçsızlıkla hayata başlıyor olabilirim. İşte bütün bunların sorunu, asıl e, merkez noktası e, içimizdeki bir yerlerdeki o karanlık alan olabilir.
Evet, bunu da bir koçun yardımıyla yine o danışanın danışana yönelttiği sorularla kendi içindeki o karanlıkta yön bulup o karanlığı keşfetmesini sağlamak asıl amaç.
E, aslında e, yaşam koçluğu kısa sürede anlatılacak, bitirilecek, tamamlanacak, açıklığa kavuşturulacak bir e, konu değil. E, biz kısaca anlatmaya, tarif etmeye çalıştık. Umarız faydalı olmuşuzdur.
İlerleyen bölümlerde bu konu üzerinde tekrar konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.